Merhaba Webtekno Plus takipçileri, bu videomuzda yerli üretim olan ve dünyanın ilk Covid-19 belgesine sahip elektronik maskesini yakından inceliyoruz. Maskemizin markası TTAF ya da taa falan diye okunuyor olabilir ama ben ttaf diye video boyunca kullanmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu maskenin aslında en önemli detaylarına doğru devam ettiğimizde içinde bulunan filtreleme sistemi ve tabii ki bu filtreleme sistemine destek olan bir fan sistemi var. İçerisinde bulunan filtre sayesinde %99.9'a varan bir koruma sağlıyor bu maske. Aynı zamanda da çok kolay bir nefes alabilme bizlere sağlıyor. Bunu neyle sağlıyor? İçerisinde bulunan fan sistemiyle sağlıyor. Fanı duyduğunuz an aklınıza gelen bir soru olabilir. Elektronik bir maske demiştim tabii ki. Bir pil bulunduruyor içinde ve bu pilden gücünü alarak fan sistemiyle de bizim nefes almamızı kolaylaştırıyor bu maske. Şimdi önümde bir sürü TTAF'ın maskesi var ama bu önümde durmakta olan kutuyu ben bir yavaştan açayım bu arada. Hani size de göstermek istediğim bazı şeyler var. Ben tabii ki bunu daha önce test ettim ama bir tane de burada canlı canlı videoda da açayım istedim kutuyu. Bu arada arkadaşlar bu kadar kutuyu buraya boşuna getirmedim. Birazdan gireceğim oraya, onu da söyleyeyim de. Şu şekilde bir kutu var. Hemen bizi karşılıyor. Karşımıza maske çıkıyor ve hemen içinden filtreler çıkıyor. 3 tane filtremiz var ve bir tane de maskenin direkt içinde var şurada. Şu kapağın içinde takılı. Dördüncü filtremiz de bu. Tabii kutuyu açtım. Sizlere de böyle kısaca bir göstermeye çalıştım ama bu maskenin tasarımından bence uzunca bahsetmek lazım. Çünkü ilginç bir tasarıma sahip. Bana sorarsanız oldukça efektif bir tasarım olmuş sevgili dostlar. Yüz yapınıza uygun olarak kullanabilmeniz için de aslında kutudan her türlü başlık çıkıyor. Hem tabii ki buradaki başlıkta bulunan silikon malzemenin iki farklı modelini kutuda görüyorsunuz. Bunun sebebi yüzünüze tam oturması ile birlikte hava akışını kesebilmesi için iki farklı modeli de kutunun içine üretici koymuş durumda. Bu noktada özellikle hem küçük çocuklarda hem de yetişkinlerde herhangi bir problem yaşamadan bu maskeyi kullanmanız hedeflenmiş. Kullanılmış silikon malzemeye de değinmek istiyorum. Gıda sınıfına uygun ve alerji yapmayan bir silikon malzeme sevgili dostlar. 78 gram ağırlığa sahip. Ama tabii ki şöyle bir durum var. Uzun süreli kullanımlarda böyle birazcık kulağınız ağrabilir ve tabii ki buralarınızda böyle bir ağırlık yapabiliyor. Bunun için de marka şöyle bir avantaj sunmuş bizlere arkadaşlar. Bu silikon iplerle boynumuzdan da bağlayabiliyoruz doğrudan ağzımıza. Öyle bir durumda tabii ki bu ağırlık hissiyatı tamamen ortadan kalkmış oluyor. Gelelim teknik detaylarına. Tasarımdan mümkün olduğunca sizlere bahsetmeye çalıştım ama teknik detaylarında aslında bu maskenin gücü yatıyor sevgili dostlar. Burada kapağın altına hemen gizlenmiş olan ve kutuyu açtığımda da sizlere gösterdiğim filtreler var. Bu filtreler FFP3 filtreleme ile çalışıyor ve soluduğunuz havayı %99.9 oranında filtreleyebiliyor sevgili arkadaşlar. Bu filtreleri tabii ki değiştirmeniz gerekiyor. Değişim için bizlere sunulmuş bir süre var. Tabii bu süre şöyle, sizin kullanım Alanınıza, kullanım sürenize göre de değişiklik gösterebiliyor ama ortalama 10 günde bir yeni bir filtre takmanız gerekebilir. Tabi buradaki sürenin uzaması da sizin kullanım alanınızla bağlı olarak 15 güne kadar uzayabilir. Firmanın da bizlere önerdiği gibi ve benim de sizlere deneyimlerimi aktarırken söylediğim gibi 10 ila 15 gün arasında bu filtreyi mutlaka değiştirin sevgili dostlar. Kutuyu açtık zaten gördünüz, maskenin kutusundan 3 tane yedek, bir tane de üzerinde olmak üzere toplamda 4 adet filtre çıkıyor. Bu filtrelerle yani yaklaşık böyle 10 günden hesaplarsak bir 40 gün, 40 gün kadar, 40-45 gün kadar kafanız rahat olacağını da sizlere aktarmış olayım sevgili arkadaşlar. Tabii filtrelerden bahsettim uzunca ama filtreler bittiğinde ne oluyor? Maskeyi çöpe mi atıyoruz diye düşünüyorsanız hayır, tabii ki öyle bir şey yok arkadaşlar. Yedek filtre alabiliyorsunuz. Bu filtreler onlu paket halinde web sitesinde, dijital hijyenin sitesinde doğrudan satılıyor arkadaşlar. Oradan alıp sizler de bu maske filtrenizi takıp yolunuza devam edebiliyorsunuz. Giriş kısmında söylediğim bir fanlı sistem bulunuyor maskenin içinde. Bu da filtrelemeye çok önemli bir destekte bulunuyor. Tabii bu da bir pil ile bizlere desteklenmiş durumda. Bu maskenin içerisinde lityum iyon bir pil kullanılmış durumda. Markanın iddiasına göre bir TÜV onayı var bu pilin. Yani Almanya'nın standartlarını böyle karşılayabilecek bir enstitü ve bizim de birçok akıllı telefon üreticisinin kullandığı, sizlere de inceleme videolarında bahsettiğimiz bir aslında böyle dayanıklılık mı desem sizlere, daha fazla böyle kalite anlamında bir geçerlilik sertifikası mı desem, bu tarz sertifikaları veren bir kurum ve bu maskede kullanılan pile de yine bir TÜV sertifikası verilmiş durumda. Maskenin içerisindeki pili 1 saat şarj ederek 4 ila 5 saate varan bir kullanım yapmanız mümkün oluyor. Burada bu maskeyi şarj edebilmek için kullandığınız ve hemen şu yanda bulunan bir micro USB girişi var ki kutudan da kablo çıkıyor zaten sizlere söylediğim üzere. Bu kablo ile şarj edebiliyorsunuz. Maskenin şarjı bittiğinde yine filtreleme devam ediyor arkadaşlar. Bu da ufak bir detay olarak sizlere aktarmış olayım. Yani elektronik bir maske ama pili bittiğinde de yine sizi tam korumaya devam etmeye çalışan, bunu da başaran, önünde bulunan şu filtreleme sistemiyle bir maskeden bahsediyoruz. Şimdi ben bunun kapağını bir söktüm arkadaşlar. Şu motorun sesini, yani bahsettiğim şu fan var ya, nefes almanızı kolaylaştırıyor diye. Onu bir sizlere dinletmek ve deneyimletmek de isterim. Açıyorum. Bakın şurada yeşil bir, burada önde lambamız yanıyor ve bu hep yanıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde sönmüyor. Şöyle mikrofona bir yaklaştırayım. Buradaki şu anda dönüş hızını bir tık daha artırabiliyorsunuz. Bir artıralım. Bu da en yüksek haliyle ağzınızda böyle bir ses çıkararak kullanabiliyorsunuz bu maskeyi. Bu fanın sesini şöyle özetleyebiliriz aslında sevgili dostlar. Bir laptop fanıyla hemen hemen aynı ses seviyesine sahip olduğunu söylersem tam deneyimi sizlere aktarmış olurum. Gelelim bu kutuda da yer alan, aslında maskenin de en önemli iddialarından bir tanesi olan şu Covid-19 belgesine. Bu belgenin alınabilmesi için bu maske Sağlık Bakanlığımız tarafından onaylanmış bir kuruluşta teste gönderilmiş arkadaşlar ve Covid-19 ile temas ettirilmiş bu maske. Çıkan sonuca göre de %99'a kadar Covid-19'dan bizleri koruyabiliyor TTAF'ın bu elektronik maskesi. Gelelim bu maskenin temizliğine, çünkü biliyorsunuz normaldeki medikal maskelerin önüne bile dokunduğumuzda böyle hemen elimizi dezenfekte etmemiz falan gerekiyor. Bunda tabii ki öyle bir durum yok çünkü hava kanallarını böyle araya gizlemişler bu maskede. Dolayısıyla önünde falan dokunduğunuzda herhangi bir sıkıntı yaşamanız çok mümkün değil. Maskenin genel temizliği için bir su tabii ki yeterli oluyor. Suya dayanıklı bir yapısı var. 90 dereceye varan bir kaynar suda böyle bekleterek ya da Dezenfektanla silerek temizlemeniz mümkün oluyor ama siz daha çok su tercih ederseniz bence daha iyi olur dezenfektandan. Çünkü dezenfektan biraz daha ağırtıcı bir özelliğe sahip olduğu için maskeye zarar verebilir. Gelelim bu maskede hakkındaki benim kişisel yorumlarıma sevgili arkadaşlar. Çünkü sokağa çıktığımda böyle markete falan ya da işe gelip giderken yüzümde maske varsa güneş gözlüğümü kullanamıyordum ki ben göz sağlığı problemi yaşayan bir insanım ve güneş gözlüğü kullanamamak gerçekten benim için çok ciddi bir eziyet oluyor, özellikle güzel havalarda. Bu maske sayesinde güneş gözlüğümü tekrardan kullanabiliyor oldum. Gelelim işin fiyat kısmına ki bence en önemli kısmı bu aslında bu maskenin. Maskemizin fiyatı 600 TL. Sizlere filtre kısmında bahsettiğim o onlu yedek filtreleme sistemi de yaklaşık 75 TL bandından şu anda satışta bulunuyor. Tabi fiyat hakkındaki yorumuma da hemen değinmek isterim. Şimdi bu maskenin filtreleriyle birlikte ve maskenin fiyatı ile birlikte böyle gözünüze birazcık yüksek gözükmüş olabilir. Ama bazı avantajları var. Hangileri? Öncelikle zaten dünyayı bir kere kirletmekten kurtulmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Çünkü her bez maske değiştirdiğimizde bir atık ortaya çıkartıyoruz ki bu maskede o önemli atıktan aslında kurtulmuş oluyoruz ve normal medikal maskelere göre oldukça uygun fiyata geliyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bir yatırım yaparak maske fiyatlandırmasını ortadan kaldırmak da mümkün olabilir. Bu da sizin aklınızda bulunsun diye sizlere aktarmak istedim. Ama bu maskeden sizlere de bu kadar bahsetmişken bir şekilde sizlerin kullanımına da sunmak çok çok iyi olur diye düşünmekteyim sevgili arkadaşlar.
Helal be.
Eyvallah. Ben çok merak ediyorum. Sizler tahminen pandemi başından beri ortalama günde kaç maske kullanmışsınızdır arkadaşlar? Bizlerle yorumlarda bunu paylaşan 10 arkadaşımıza bu masada durmakta olan 10 tane maskenin bir tanesini tabii ki hediye ediyor olacağız. 10 kişiye bu maskeleri yolluyor olacağız sevgili arkadaşlar. Sizlerin yorumlarını merakla bekliyor olacağım ve tabii ki aşağıda bulunan linkten de bu kampanyaya katılabilirsiniz. Ve tabii bitmedi. Biter mi arkadaşlar? Bir de %20'lik bir indirim kodumuz var. Sizlere %20'lik bir indirim kodu ayarladık. Webtekno 0521 olarak bir kodumuz var. Şuraya bir yere yazalım ama tabii ki açıklamaya da yazarız. Bu maskeyi satın almak istediğinizde Dijital Hijyen'in web sitesinde bu kodu kullanarak %20 indirimle maskenize sahip olabilirsiniz. Maske aldıktan sonra ben olsam filtre alırdım. %20 indirim güzel. Bu %20 indirim 15 Mayıs 2021 tarihine kadar geçerli sevgili dostlar. Sizlere de bunu hatırlatmış olayım. Tabii ki bir kampanya şartları da bulunuyor. Açıklamada linkimiz var. Yorumlarınızı aşağı linke de tıklayarak açıklamalar bölümünden kampanyaya katılmayı ihmal etmeyin diyorum ve gidiyorum arkadaşlar. Maskemi takıyorum gidiyorum. Bak takınca da sesim böyle oluyor. Kapattım. İki yanımda bulunan diğer Webtekno Plus içeriklerini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ortada bulunan bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.